Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bakkal nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben biraz yapmıştım. Şimdi arkadaşlar buradan burası dokuz tane ilerleyeceğiz. Buradan da sekiz. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane daha ilerleyelim. Buraya yine dokuz tane ilerleyeceğiz. Şuradaki gibi. Bura. Yani arkadaşlar burası dokuz. Burası sekiz. Burası da dokuz. Burası da sekiz. Şimdi arkadaşlar şu orta yere kapı yapacağız. Şuraya doğru yer şey şuydu. Büyük orman kapısından koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra fıçıyı alalım. Burayı böyle koyacağız. Şurayı şöyle. Ondan sonra buraya doğru da iki büyüklüğü iki büyüklükle ilerleyeceğiz. Çatı da biraz yukarıda olacak. Bir dakika arkadaşlar. Yaptıktan sonra görürsünüz zaten, ben söyleyerek yapacağım. Şimdi iki ilerledikten sonra da e, çatı yapacağız. Sonra sonra içeri yapacağız. Şimdi arkadaşlar çatıya geldiğimizde de bir dakika arkadaşlar, sabah yapalım. Heh. Şimdi çatımız da bir yukarıda olacak. Çünkü tam kafamızın yanında oluyor çatı. O yüzden kötü oluyor.
Arkadaşlar çatıyı şimdi yapıyoruz çatıyı. Şimdi arkadaşlar şurayı kırın. Buraya yine öbür taraftaki gibi bir tane cam koyalım. Bu görüntüyü alacak. Şimdi olmazsa olmazımız bakkallarda hani güneşlik olur ya şöyle. Şimdi bir, iki, iki ilerleyeceğiz. iki kırmızı bloklar ilerleyeceğiz. iki, iki de şu beyazdan. Bu görüntü alacak. Arkadaşlar bu kendi yapımım. Burayı da videoda yapmak istedim arkadaşlar. Arkadaşlar ben durdurayım. Yaptıktan sonra göstereyim. Evet, evet arkadaşlar yaptım. Videomuz bu kadar da. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.